Evet, hadi bakalım başlayalım kaldığımız yerden. Kamerayı küçültüp e, buraya koydum sağ üst tarafa çünkü fareyle oynuyorum e, oyunu. E, oyunu portlama bir türlü gösteremedim. E, o yüzden fareyle çok fazla kameraya yaklaşırsam e, kameraya tıklıyor, oyundan çıkıyor falan.
What's the big idea?
Ha.
Piece of junk taser blew the fuse when I tried to charge it.
Tamam, gene elektrik gitti. Buruk. Şuna gelelim. Geç, kamera çok da küçük değil ya. Fena değil, bu durumda değil.
I have pertinent...
We'll back once it's over, join us in the briefing room.
Tamam, hadi ver görevi gidelim oğlum. Tamam oğlum, anladık ya.
I'm ready for you, Robo.
So it wasn't a mistake that they didn't send us insulated gloves.
Hadi bakayım.
I'm afraid not.
All right.
Looks like O C P is really cutting costs where it can.
What was that? Oh, you're breaking up.
All right.
When it
What?
And that the talk in the
Uh,
Tamam hadi dostum, gideyim göreve ya.
RoboCop!
Ne?
Over here.
Ne var kanka ya?
You wouldn't want to make the mayor of Detroit wait, would you?
Ya neyse ne ya. O malı niye görev gibi gösteriyor?
may I help you, Mister Mayor?
Oh, it's object. What but?
Tamam ya, neyse ne. Dostum
I would.
I need thanks for the talk, RoboCop.
döverim bak seni ha. Uğraştırma. Bana görevi ver.
Say no to Delta City. Vote for the neighborhoods.
Sus be.
Vote for Cusack.
Oğlum sus sus. Bruh, delireceğim ya. Hah, aracı atlayıp gideyim abicim.
RoboCop is getting face-to-face with the old man himself. I tell him all about how the O C P is fucking us over.
Hey, Shiny. Got it.
No, you wouldn't.
Ne meraklıymış bunlar benimle konuşmaya be.
How are you feeling? I
Tamam oğlum, anladık ya. Görevimiz var oraya. Bırakın gideyim. Kanun görevi. Canım çay istedi, gidip çay alıp geleyim. O şu herifin yanına geldim. Yaşlı adamın olduğu yer. Onunla mı konuşacağım? Hı, çayımı getireyim. Evet, çayımızı aldık. İleri doğru gidelim dostum. Hı. Kafamın olduğu yerde ne yazıyor? yedi. Geliştirme zımbırtısı mı? Evet evet, bunlardan var. O bir sürü olmuş maka. Bunu sanırım fullemişim.
Al bakayım. Ee, bu da şuraya lazım. Tamam. Hmm, peki. Hmm. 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 Oraya da şundan lazım. Hmm. Evet. Güzel. Başardım. Başka ne var? Bu kadar mı? Tamam. Halletmişim bunları. Güzel. Tamam. Peki. Neyse hadi gidelim dostlarım. Galiba baya bir karakterimi geliştirdim yani adamın. T S A mı? T S R mi? F S R mi? Hangisi? Anlamadım ki yani şu görüntü konusunda.
Hey, you.
Evet.
The old man is waiting for you upstairs.
Tamam dostum.
Think it's gonna This entrance to the building is off limits.
Bu onun korumaları falan.
You have to use the
Anladık anladık. Old Man'in yanına gidelim bakalım. Bu çöplükte ne geziyor bu herif? Oh, kırk derece cehennem sıcağında çay keyfi. Sıcak kaynar çay. Hmm.
The old man's waiting.
Tamam.
So, it's true what they say.
Çekil.
You do have some kind of defect.
Nerede oğlum bu herif?
Oh, it's good to see you, my boy.
Heh.
Leave us. I want to talk to him in private.
Git burada diyor. Ben de buna özel konuşacağım diyor.
You have to excuse me for not getting up. I'm in a rather unfortunate state.
Tamam ya, neyse ne, aman be, görev ver gidelim abi ya, ne deseniz yapıyorum. Zaten ben Robocop'um.
You did exceptional work at the bank, see?
Bak hala konuşuyor ya. Ya abi sus be. Ya bir de yazı gösteriyor, delireceğim.
That, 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 now,
Yazı gösterme kanka. Kanka yazı gösterme, ben derin sıkıntı yani. Beyin sıkıntısı yaşıyorum, böyle yapmayın. Tamam be abi, neyse ne ya. Oraya mı geri döneceğim? Buradan mı gideyim? Düşsem ölür müyüm? Hop bidi. Hiçbir şey olmadı. Ben Robocop'um oraya.
Holy shit, what was that?
Ben buradan atladım oraya.
RoboCop, not such a piece of junk after all.
Robocop'um. Sensin P C misi oraya. Hadi ben kaçar oraya. Hı. Buruk.
Hey, Murphy, are you done with the old man's tea party? Remember to get back in touch with your informer.
Spark plugs are not the main culprit. There is no power.
I'm guessing it's an easy fix.
Peki dostum. Ee, fix mi? Tamam. Ee, onu da oraya takınca hemen tamir mi oldu yani?
It started. We're on the money. Well done, RoboCop.
I am a button.
He he tamam he.
Wasn't I, if you asked me to.
Adama beleşten araba tamir ettik. Tamam kanka ya, anladık ya.
Thank you.
Peki başka ne var bakayım görev olarak. Yukarı çıkalım. E, buraya bunun için mi geldik? O kağıdı görmek için mi sadece? Hmm, neyse dostum, şurada inelim. Ben Robocop'um. Düşmek falan gibi derdim yok dostum.
Is this the right button? Can it hear me?
Yes, sir. He can hear you.
Hey, Silver Boy. The tracker says you were near the apartment of that domestic terrorist we talked about. Your memory is probably glitchy, so I figured I'd send you a friendly reminder.
Tamam dostum, oraya gidiyorum. Bu da nesi?
Check the place out. How do you guys end these?
Neyse önce şuraya gideyim.
Over and out?
There's no need.
Over and out.
Ugh.
Anlamıyorum. Ne var burada araştıracak kanka? Hmm.
Ee, bu motor mu? Değil değil mi? Başka motor var mı etrafta? Bak burada da motosiklet var. No much. Hmm. Ha, tamam, başka motor ne Ali? Şu, şuna bakmış mıydık? No much. Ama ne güzel. Hmm. Bunlara bakmıştık dostum. Hmm. Aa, match oldu bunlar. Tamam. Bu binanın içinde ne oluyorsa artık yani.
Still no joy with the broadcast! Fucking O C P's good for nothing piece of shit.
Tamam dostum. Oğlum benim silahım niye tek tek sıkıyor? Anlamadım. Kalk bakalım dostum.
What did Wendell make you do?
<clears throat> You saw it yourself.
Ağzını burnunu kıpkırmızı döve döve dayak manyak etmiş ya bunu.
Operator, requesting an ambulance. One unconscious fugitive suffering heavy blood loss.
Tamam, çok kan kaybetmiş, ızdırap içinde falan diyor. Tamam. Ne? Şu kameraya mı bakayım?
Pardon. Çıkalım buradan. Ambulans geliyor bunu almaya. Bu antenle ne yapıyor bunlar? Ha, yüz kompütür. Ha. Tamam, adresi aldık diyor.
Operator, Wendell's trail leads to the outskirts west of town, continuing pursuit.
Ee. Hadi koy şunu ambulansa dostum. Koyun götürün şunu. Gözüm görmesin. Moruk. Tamam lan işte, yürü hadi. İki tane görev var. Niye öyle? Ha, bire düştü. Hmm, arabamı binip gideceğim. Ne haber?
I hate the day shift.
Tamam, sakin ol. Orada bir işler dönüyor ama boş ver. Kendi işime bakayım ben. Bir görevim var dostum. Ah. Wendell Antonovsky. Tamam.
First they can't even connect a few fucking cables, and now they don't even answer.
Sen ne yapıyorsun kız? Ne kadar tehlikeli bir şey. Bunlara bu kadar yaklaşıp kamera falan alıyorsun. Seni gidi terbiyesiz. Ha şu herif, tamam. Hadi biz göreve geçelim. Şunu öldürelim. Bu niye tek tek sıkmaya başladı? Yalnız gücü artmış sanki.
Kafadan nasıl headshot yemiyorsunuz oğlum siz?
Yeah. I'm gonna
Nasıl ya?
melt the fucker! Working, man! Smoke him out!
Try.
Hey, you metal fuck! Wanna go for a spin?
Oh.
We totaled RoboCop!
Bana arabayla çarptınız ha. Bunu ödeteceğim oğlum size. Aa, sistemin içine etti pislikler.
Alex? Is that you? Come to us. Yeah, Dad, we're waiting for you.
Hmm.
Dad? Are you coming? Dad? Dad, are you here? I'm scared. Come find me, please. Why won't you come for me, Dad? Don't leave me, please. Don't leave me alone.
Beni bırakma babacım falan diyor. Çocuğum vardı Alex Murphy'nin. Hmm, vardı galiba. Hmm. Tamam anladık, Alex Murphy yine kafayı yedi. Sert bir darbe alınca beyin cıvataları gevşedi diye düşünüyorum.
Special offers at Juneberry Mall. Now a free gift for engaged couples. Goldfinch Jewelry has a discount on wedding rings. Choose something special. It's a symbol of your love and something for her to remember you by after you decided to get yourself killed and leave your family all alone.
Ne var burada? Bu ortada ne var?
Don't hesitate. Come and take advantage of our offer.
Murphy! Over here, Murphy!
Tamam, geliyorum.
Dad? Is that you?
<sighs> Evet benim, evet.
You... You look different. You're scaring me. I, I don't like how scary you are now.
It's not your dad, kid. It's not even a police officer. I don't know what it is anymore.
Kafam gidiyor iyice.
Hi, you've reached the Vanderberg store.
Selam.
Please leave a message after the tone.
Tamam, canın cehenneme, kafam gidiyor.
The remains of my husband, a police officer killed in the line of duty, were used to create some kind of a metal monster.
Tamam.
I need to bury it to move forward with my life. Do you have a funeral suit that would fit that empty shell?
Look at it. It thinks itself is human.
A world-class husband. A father.
A cop! Did you hear? It's true. You're not one of us anymore.
You're not
And you're not a real cop.
Ha. Gerçek aynasız değilsin diyor.
You're just the rotting remains of...
Gerçek insan değilsin diyor.
You're something that should have been.
Never
Something not exist.
that should
We have to fix you. We have to erase
And we will.
Demek ki yere mi?
Just come to Come to the rooftop.
Geldim. Aynı kapıya.
We're waiting.
Tamam, çatıya geleceğim. Bekliyorsun da nasıl geleceğim? Hmm. Oh. Tuzak mı? Beni mi tutuklayacaklar?
It's not one of us. It doesn't even have a badge.
Oh! Elektriğim gitti.
It's the crap that is stuck to our shoe.
Ne yapıyorsunuz?
A cuckoo egg planted by O C P. We need to clear our station of this shit. We must smash that thing. Fire at will.
Ne? Hayır sık. Hayır. Tamam, siz bilirsiniz.
You're not one of us.
Kafayı yedim galiba.
You feel that too. Don't.
Blast him!
Go to the apartment. Ne? Evine mi geldi? Kendi evine mi geldi?
You're back.
Galiba öyle bir şey oldu.
There's coffee in the kitchen.
Mutfakta kahve var diyor. Tamam. Hani şunun içinde mi? Hmm. Ha, kahve.
Do you like it? The mug.
World class ne? Husband. Dünyanın klası, en klası kocası mı yazmış?
Dad, can you fix the camera? I think something's broken.
Ha. Fotoğraf makinem mi kırıldı?
Hey, you fixed it! Remember, I'm playing a game this afternoon?
Evet, tamir ettim.
Dad wouldn't miss it, would he?
Pick me up at the station. I'll grab my gear.
Do you really have to go? You look so sexy in that uniform. Why won't you stay a little longer?
Adamın evin, evi buraya mı açıldı? Bu Alex'in vurulduğu yer değil miydi be?
Why are you here?
Beyninin içinde tuhaf bir
Can you not love your family?
hmm,
No leverage.
şey yaşıyor şu anda. Kötü bir dönemde.
Everyone wants to be back home with their families. Be back home.
Vuruldu, vurulduğu yer. Hmm. Anılar sarmış dört bir yanı. Peki o zaman Alex Murphy'nin şu an robot bedeni ne yapıyor? Nerede?
Welcome, shopper. Let's take a stroll through your old home.
Do you think you can go back, go on with your life like nothing happened?
This is a one-family house built by V M Industries. It's for sale because the head of the family to which it belonged was shot in the head.
Your family has forgotten you. Why do you want to remember them? You attach yourself to something that is the weakest in you, to the part that's still human.
Have you thought it over?
Sus artık be.
Why not make me an offer?
Why carry this burden? What is your sacrifice worth? Holding on to them makes you weak. Destroy them. Destroy them before they destroy you.
Aa. Tamam. Ne oldu şimdi?
Alex Murphy, the one and the only.
Ne? Kendiyle karşılaştı.
You have something that belongs to you have my badge.
Alex Murphy'yle. Böyle bir şey mi vardı lan bu oyunda?
Louis gave it to me.
Filmde ya da oyunda böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum.
Louis is hurt because of you. Because you keep insisting that you're not.
<sighs>
You think that you're a machine simply used by my I'm dead and I want to finally rest, but you won't let me.
Dostum bir tür rüya görüyorsun ya da halüsinasyon. Kendine gelmelisin.
Your delusions keep tormenting me and
Tamam neyse ne, kendini gördü. Robocop'un beyni iyice gitti. Kendim bana silah çekiyor. Kusura bakma dostum, kendim bile olsan affetmem.
You are strong enough to take him.
O silahı bana doğrultmayacaktın.
Don't forget you have a partner who's counting on you. Take this gift. Don't forget who you are. Alex Murphy.
Araba bana fena çarpmış anlaşılan.
Get up, Robo. Get up, for God's sake.
Hmm.
That's it, Robo.
Arrest modu mu?
Keep going.
Tut tutuklama modu.
Where's the chopper?
Vander bilmem kim, bunu tutuklayacağım ha.
The cops will be here any...
Wendell Antonowski,
Haven't you had enough yet?
you are under arrest. You have the right to remain silent.
Tutuklusun dostum.
Relax. <laughs> I I'm not your enemy.
Sessiz kalma hakkın var kanka.
If I were, you would have already...
You have the right to an attorney.
I, I wanted to help you. Release you from the burden of your past life, of your memories.
Senin diyor önceki hayatının diyor hafızalarını diyor geri kazanmana yardım edebilirim diyor.
But you, you don't want to lose them, right? Now I get it.
Anything you say may be used against you.
I can give you back those memories.
Sana hafızalarını, anılarını geri veririm diyor.
All of them. We should help each other. We have the same boss!
Police!
God damn it, you again?
People need to see this.
İnsanlar bunu görmek istiyor diyor.
Cuff him. He is a cop killer.
Bu aynasız katilidir, tutuklayın bunu diyor. Ha.
Hands behind your back!
Can you hand me my lighter? It's a family heirloom. I wouldn't want to lose it.
You mean this trinket? It'll be safer in the prison depository.
Çakmağımdan beni diyor bul diyor.
You'll pick it up yourself in, I don't know, one hundred fifty years?
Plenty of time for rehabilitation.
yüz sene falan yatar bu diyor. O diyor rehabilite olması için yeterli bir süre.
Top story. Wendell Antonowski, the infamous new guy.
Tamam neyse ne anladık. Peki Robocop'un beyni böyle bir sahne var mıydı bu oyunda?
Wendell's in prison and the old man is on his way out?
Unutmuşum.
Could this... Jeez! Here?
Tamam anladık. Kafam döndü. Makine yağı sürün kafama ve beni salın geri sokaklara. Kötü adamları tokat ile tokat dövüşüp beyinlerine sileme koymak o olmalı yani. Bu görev benim görevim. Görev için yaşarım.
I knew he'd get him.
Görev için ölürüm.
I just knew he'd be the one to bust that asshole.
Makineci dayı, benim kafama biraz makine yağı sür.
That the T V personality I keep seeing on television? Something not many people know about.
Hadi dostum hadi. Makine yağı. Bölüm bitti. Okey okey. Hadi ben de bir mola vereyim burada.